6. sınıf tam sayılarda çarpma ve bölme işlemi 5. ve 6. testimizle devam edelim. Birinci sorumuzla başlayalım. Birinci <clears throat> sorumuz eksi 9 ile parantez içinde bir sayıyı çarptığımızda eşitliğin diğer tarafında 63 eksi eksi 9 var. Öncelikle şurayı düzenlediğimizde eksi 63'ün yanına artı 9 olacak. 2 eksi yan yana geldiğinde artıya dönüşür ve bu durumda burası eksi 54 yapar. Eksi 9 da parantez içinde bir şey var. Eksi 9 ile çarptığımızda eksi 54 yapan sayı nedir? 6'dır. Dolayısıyla parantez için 6 olması gerekir arkadaşlar. 9 çarpı 6'dan eksi 54 yapsın. Şimdi parantez içinde ne var? Üçgen eksi eksi 5 var. Eksi eksi artıya dönüşür, eşittir 6. Bu durumda cevabımızın 1 olması gerekir. 1 ile 5'i topladığımızda 6 yapacaktır. İkinci sorumuza baktığımızda iki basamaklı en küçük negatif tam sayı diye başlıyor. İki basamaklı en küçük negatif tam sayımız nedir? Hemen yazalım. İki basamaklı olması istiyor. Eksi 99 negatif dediği için eksi 10 en büyüğü olur. Eksi 99 alıyoruz. İki basamaklı en büyük pozitif tam sayıdan bahsediyor şimdi. İki basamaklı en büyük pozitif tam sayı ise 99'dur. Bunların farkını soruyor. Yani eksi çıkarma yapacağız. Şöyle eksi 99 eksi artı 99'u çıkarttığınızda bakın burası eksi 99 olacaktır. Dolayısıyla eksi 99 ile eksi 99 topladığımızda 198 olarak cevabı Bursa olarak bulacaksınız. Bir sonraki sorumuza devam edelim. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. A ve B'nin değerlerini yerine yerleştirme sorusu. Şimdi 3 çarpı A yerine eksi 2 yazıyoruz. Eksi 2 yazalım. Şöyle yapalım daha iyi anlaşılsın. Eksi 4. B yerine eksi 5 yazıyoruz. Bu işlemden sonra burayı bir halledelim. 3 kere 2 eksi 6. Eksi 4 ile eksi 5 çarptığımızda artı 20 ve burası 14 olarak bulunur. Parantezin birinci parantezimiz 14 çıkıyor. Şimdi ikinci paranteze geldik. A eksi B'yi yapıyoruz. A yerine eksi 2 eksi B yerine eksi 5'i yazdığımızda burada eksi ile eksi artıya dönüşür. Artı 5 olur. Eksi 2 de burada var. Ve dolayısıyla burası artı 3'e dönüşecektir. Artı 3'ümüz de buradan. Şimdi dikkat ederseniz 14 eksi artı 3 var. 14 eksi artı 3'ü eksi artı 3'ü şöyle düzenlediğinizde burası da eksi 3 yapacaktır. 14'ten 3 çıktı. Cevabımızı 11 olarak bulabiliriz. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Dördüncü sorumuz A sıfırdan küçük olsun diyor. Bu ne demek? Burada şunu bileceksiniz. A sıfırdan küçükse eksili bir sayıdan bahsediyor demektir. Eksili bir sayı mutlak değer içindeki A sayımız, yani mutlak değer içindeki ifademiz eksiliymiş ve 5'ten küçük sayılar varmış. 5'ten küçük sayılar nedir arkadaşlar? Ve negatif, A negatif bir sayı. 5'ten küçük sayılar nelerdir diye düşündüğümüzde negatif olan eksi 1, Eksi 2, eksi 3, bakın eksi 4 eşittir, küçük eşittir diyor. Eksi 5'i de alabiliriz. Bu durumda bunlar mutlak değer dışına pozitif olarak çıkarlar ve 5'ten her durumda küçüktür. Yani bunu anlatacak olursak eksi 1 mutlak değer içindeki eksi 1 küçük eşittir 5. Bakalım kontrol edelim. 1 küçük eşittir 5. Evet, 1 5'ten küçüktür. Dolayısıyla 2, 3, 4 ve 5'te de aynı işlemler geçerlidir. Bu yüzden 5'ten küçük olan negatif tam sayılar dediğimizde ve eşit olanlar 1, 2, 3, 4, 5'i alıyoruz negatifleri. Şimdi bize bunların çarpımını sormuş. Bunları çarptığınızda ne yapacaktır? Önce şunları sayıları çarpalım. 5 kere 4 20, 3 ile çarptık 60, 2 ile çarptık 120. Bakın 2 eksi artıya dönüştü. 2 eksi artıya dönüştü. Bir tane eksimiz boşta kaldı. Cevabımız eksi 120 olarak A şıkkı olarak bulunur. Beşinci sorumuzda devam edelim. Evet, beşinci sorumuzda sayı pullarında bir modelleme işlemi matematiksel cümlesini yapacaksınız. Bakın dikkat ederseniz iki tane grubumuz var. Bu iki grupta nereden anlıyoruz grubun iki tane olduğunu? Bakın şuradan birinci grup, şurada da ikinci gruplar dışarıya doğru çıkmış. Dışarıya doğru çıkmalar eksiği anlatıyor bize. Yani eksi iki tane grubumuz var. Bakalım eksi 2 hangisinde var? Bakın eksi 2, eksi 2 ve eksi 2 burada var. Şu gitti. Şimdi sonucumuz ne çıkacak bakın buradan arkadaşlar. Sonuç nedir burada? 5 artı 10 var. Hangisinde artı 10 yapar bu işlemlerin? Bakın burası artı 10 yapar. Burası eksi 10 yapar. Gitti. Burası da artı 10 yapar. Peki şimdi yapmamız gereken işlem nedir? İki tane grubumuz var. Eksili grubumuz. İçerideki sayının da içerideki sayıların da ne yapması gerekiyor? Eksi 5 grubu yapması gerekiyor. Bu durumda cevabımız C şıkkı olarak bulunur. Silelim. Bir sonraki soruyla devam edelim. Altıncı sorumuz. A ve B tam sayılar olmak üzere A çarpı B 24 olduğuna göre A, B'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri. Toplamın en küçük olması için arkadaşlar her ikisinin de küçük olması lazım. Yani her ikisini de eksi almamız lazım. Ama bu durumda A artı B 24 sayısına nasıl ulaşabiliriz? A artı B sayısı nasıl 24 olabilir? Her ikisini de eksi aldığımızda bakalım. Şimdi 24 sayısı için çarpımları 24 olan sayıları deneyelim. Çarpımları pozitif 24 yapacak. Şimdi şöyle yapabilir miyiz? 12 ile 2'yi alabilir miyiz? 12 çarpı 2 24'tür. Başka ne var? 12'den daha büyük olan. Ya da şöyle yapalım. 1 çarpı 24. Bakın daha kolay anlayacaksınız. Şöyle düzenleyelim. A çarpı B 24 olacak şekilde işleme başladığımızda 1 çarpı 24, 2 çarpı 12, 3 çarpı 8, 3 çarpı 8, 4 çarpı 6 şeklinde buluyoruz. Bu durumda bakın 1 ve 24 aldığımızda yani A yerine eksi 1, B yerine de eksi 24 seçsek ikisi de negatif, çarpımları pozitif 24 olur mu? Evet. Bu durumda A artı B'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri diye soruyor. A yerine eksi 1, B yerine eksi 24 alıp topladığımızda eksi 1 ile eksi 24'ün toplamı eksi 25 olarak Bursa şıkkındaki gibi olur.
7. sorumuzda devam edelim. <clears throat> Evet, 7. sorumuzda y pozitif olduğunu söylüyor. Bakın y'mizin y ifadesi pozitifmiş. Yani y artılıymış. Buna göre y artılı olacaksa ve sonuç eksi çıkacaksa şurayı anlatıyorum. X'imizin de sonuç eksi olması lazım. Çünkü y artı. Evet, buraya kadar tamam. Şimdi y artıydı. Z'nin eksi olması lazım ki artı ile eksiyi çarptığımızda eksi olsun. Bu durumda x eksi y çarpı z işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor. Şimdi bak şöyle alt alta yazarsak daha iyi anlayacaksınız. X ve y çarpımı eksi 8, y ve z çarpımı, y ve z'nin çarpımı eksi 12 yapıyor. Dikkat ederseniz y'ler ortak. Şimdi hem 8'e hem 8'i veren hem 12'yi veren sayı ne olabilir? 1 olabilir. Yani 1 ile çarptığımızda olabilir. Ortak olanlar 2 olabilir. 8 ve 12'yi bölen sayı 4 olabilir. Şimdi 1, 2 ve 4 için düşünelim. Şimdi şöyle yapalım. X çarpı y 8. Bakın x çarpı z eksi 12. Bu da ikinci durum. Bir de şöyle x çarpı y 8. X çarpı z eksi 12 olsun. Şimdi burada da x'i öncelikle 1 olarak deneyelim. X yerine 1 verdi, pardon, y yerine 1 verdiğinizde, bakın y yerine 1 verdiğimizde y 1 olduğunda x'imiz eksi 8 olur. X'in eksi 8 olduğu yerde z'nin de ne olması gerekir? Bakın y yerine 1 yazmıştık. Eksi 12. Şimdi bu durumda bizden ne istiyor? X eksi y çarpı z istiyor. Şimdi y yerine 1, z yerine eksi 12 yazdığımızda burası eksi 12 olur. Bir tane de buradan eksimiz geliyor. Burayı artı 12 yapar. X'imiz de eksi 8'di. Eksi 8 ile artı 12'yi topladığımızda cevabımız 4 yapar. Bakın şıklarda zaten koymamışlar. Şimdi şu tarafa geçelim. Y çarpı z olacaktı şu. Y yerine 2 yazabilirsiniz. Bakın 8 ve 12'yi bölen sayı. Eksi 8 ve 12'yi bölen sayı. Y yerine 2 yazdığımızda x'in eksi 4 olduğunu, z'nin de eksi 6 olduğunu bulursunuz. Şimdi bu durumda tekrar yapalım şu işlemimizi. Öncelikle çarpma işlemi yapılacak. Y yerine ne yazıyoruz? 2. Z yerine ne yazıyoruz? Eksi 6. Çarptığımızda eksi 12. Eksiden dolayı artı 12'ye dönüşecek. Şuradaki. Ve burada x'imiz var. X'i kaç bulmuştuk? Eksi 4. Eksi 4 ile artı 12 ne olur arkadaşlar? İşlemi yaptığımızda 8 olur. Bu da şıklarda yok. Şimdi diğer tarafa geçelim. Y çarpı Z. Bakın şu y'leri yanlış yazmışız. Y yerine bu sefer ne yapalım? 4 yazalım. 4 yazdığımızda eksi 8 olması için x'e eksi 2. Y'ye 4 yazdığımızda z'ye bu sefer eksi 3 vermemiz lazım. Bu durumda bunu deneyelim. X eksi y, z'yi istiyordu bizden. Y yerine 4, z yerine eksi 3 yazdık. Bakın ne yapıyor burası? Çarptığınızda eksi 12 yapıyor. Eksi ile eksi artı 12 yapıyor. X yerine de eksi 2 yazdığınızda 12'den 2 çıktı, 10 yapıyor. Bunu da şıklarda bulamadık. Bir yerde işlem hatası yapmış olabiliriz. Tekrar bakalım işlemimize.
Temizleyelim. Şimdi y artı olduğu durumda bir daha yapalım. 4 vermiştik. X'e eksi 2 verdik. Y'ye 4 verdiğimizde Z'ye eksi 3 verdik. İşlemi yapıyoruz. X eksi Y, Z. Şimdi Y yerine 4'ü, Z yerine eksi 3'ü yazdığımızda eksi 12 yapıyor. X yerine de ne yapmışız? Eksi 2 yazmışız. Bakın şuradaki işlemi yaptığımızda artı 12 olur. Eksi 2'den buradan 10 işlemini buluruz. Bakın D şıkkında 10 görünüyor. Evet, bir sonraki sorumuzda devam edelim. Bir işlem hatası yapmıştık biraz önce. Şimdi burada vermiş olduğumuz değer ne? X ve Y yerine. Bakın tekrarlarsak şöyle yapıyoruz. X ve Y her ikisinde de Y'ler ortak olduğu için Y'ye 4 değerini verdiğimizde 10 olarak cevabı bulduk. Evet, bir sonraki sorumuzda devam edelim. 8. sorumuza bakalım. A ve B tam sayı olmak üzere A çarpı B aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi yapmamız gereken işlem çarpımları 30 olan sayıları deneyelim. Bakın çarpımları 30 olmuş. A çarpı B hangisi olamaz diyor. Şimdi 30'un çarpanlarında ne var? 6 ve 5 var. Biz buraya 6'yı ve 5'i alabilir miyiz? Bakın hem 6'yı hem 5'i alamayız. Peki başka ne var? 15'e 3 olmaz. Daha doğrusu sırayla gidersek daha mantıklı olabilir. 1 30 alınır mı? Hayır. Bakın B'ye 1, A'ya 30 veremezsiniz. 2 15 alabilir misiniz? Hayır. Peki 3 3 10 ve 3 ve 10 koyabilir misiniz? Hayır. O zaman 4 olmadığına göre 5 ve 6. Şimdi burada 5 koyacaksınız. Bakın 5 olur mu? B yerine 5 koyamazsınız. 6 koyabilir misiniz? Hayır, koyamazsınız. Bu yüzden sanki A şıkkı olmuyor gibi. Bu 15 için bakalım. 3 ve 5. Bakın deneyelim. A yerine 3, B yerine 5 yazabilir misiniz? Evet, A yerine eksi 3 yazsak, B yerine pardon, A yerine artı 3 yazsak, B yerine de artı 5 yazsak, o zaman 3 kere 5'ten 15'i bulabiliriz. Bakın bu oluyor. 18 nedir? 2 ve 9'dur. Olmaz. 2 ve 9'u seçemezsiniz. Çünkü 9 A'da olmaz. 3 6'yı seçebilir misiniz? Hayır. 3 6'yı da yazamazsınız. Peki ne yazabiliriz? Başka bakalım. 0. Evet, 0 yazabiliriz. Çünkü bir tanesi çarpanlardan 0 olduğu zaman kendiliğinden olay gidecektir. Çünkü 0 A'ya ya da B'ye 0 yazabilirsiniz. Bu durumda 0'ı da oluştururuz. 18 ile ilgili 3 ve 6'yı yazabiliyor muyuz? Bakın 3 ve 6 ile evet eksi 6'yı yazsak yazılıyor mu? Şurada eksi 6'yı yazabilir miyiz? Eksi 7'den büyük. Eksi 3'ü de buraya yazsak şuradan yazabiliyoruz. Eksi 6 ile eksi 3'ü çarptığınızda normal artı 18 yapar. Demek ki cevabımız A şıkkı olarak buluruz. 9. sorumuzda devam edelim. Aşağıdaki işlemlerin hangisinin sonucu en büyük olur? Ne yapmamız gerekiyor gençler? Normal işlemlerimizi yapacağız bu soruda. Şimdi A, B, C'yi topluyoruz. Eksi 3, eksi 4 ile topladık. Eksi 7. Eksi 7'nin yanına artı 5'i koyduğumuzda sonuç eksi 2 yapar.
Şimdi B'ye geçelim. Eksi 3 ile eksi 4'ü çarptığınızda eksi artı 12 yapar. Artı 5'i koyduğumuzda 12'nin yanına 5'i artı olarak koyduğumuzda 17 yapacak. Bunun cevabı B'nin. Şimdi C şıkkına geçelim. A yerine eksi 3 yazdım. B ile C'yi çarpıyorum. Yani eksi 20. Bakın negatif sayı bu olmaz zaten. 2A'yı çarptığımızda eksi 6 yapar. Eksi 6 yapar. Eksi B ile C'yi çarptığımızda arkadaşlar ne yapar? Eksi 20 yapar. Bu durumda burasını artı 20 yapar. Ve burada eksi 6'mız var. Buradan ne gelir? 14 gelir. Bakın B şıkkında 17 bulmuştuk. O zaman cevabımız B şıkkı olarak bulunacaktır. 10. sorumuzda şimdi bu 10. soruda ne diyor? A sıfırdan büyük, B sıfırdan küçük diyor. Bu şu demek, A'nın artı B'nin eksi olduğunu düşünerek bu işlemleri yap. Artı ile eksiyi çarptığınızda ne olur? Eksi olur. Yani sıfırdan küçük olur. Doğru. A'yı B'ye böldüğünüzde, artıyı eksiye böldüğünüzde, artıyı eksiye böldüğünüzde eksi çıkar. Sıfırdan küçüktür. Doğru. Bakın bu da doğru. B'den A'yı çıkarttığımızda bakın B eksi. Eksili bir sayıdan eksili bir sayı A'yı çıkarttığımızda, yani artılı bir sayıyı çıkarttığımızda burası eksi yapar. Sonuç bakın bu da ne yapıyor? Eksi yapıyor. Ama burada ne demiş? Pozitif demiş. Neden? Bir daha yapalım. Bu olabilirdi aslında. Bir saniye. Şuna bakalım. Şöyle silelim. Örnekle anlatalım bunu. Şimdi B yerine 4 verdik. Eksi 4 verdiğinizi düşünün. A yerine de 8 verdiğinizi düşünün. A yerine 8 verdiğinizde artı 8'i verdiğinizde bakın ne yapar burası? Eksi 8 yapar. Eksi 4 de burada. Eksi 12 yaptı. Evet. Burada sıfırdan küçük oldu. Peki bunu eksi 8 değil de şöyle bir şey yaparsanız eksi artı 1'i seçersiniz. Sıfırdan büyük bir sayı A pozitiftir. Burası eksi 4, eksi 1. Bakın eksi 5 yapıyor. Yine negatif oluyor. Demek ki bu kesinlikle yanlış olur. A eksi B'de şimdi bu işlemde A yerine mesela büyük bir sayı seçtiğinizde D şıkkına bakalım. 8 eksi B zaten negatif bir sayı. Eksi 1 olsun örneğin. Bakın pozitife çeviriyor. 8 artı 1'den 9 oluyor. Bu doğru oluyor. C şıkkı kesinlikle yanlıştır. 11. sorumuza devam edelim. 11. soruda yine aynı şekilde bir işlemimiz var. Sıfırdan küçük iki tane negatif sayı var. Biri sıfıra daha yakın. Şimdi çarpımları 8 olan sayıları deneyeceksiniz. Topladığınızda eksi 9 oluyor. Çarpımları 8 olan ve topladığımızda eksi 9 olan sayı nedir arkadaşlar? Şöyle düşünebilir misiniz? Hepinizin aklına gelmiştir. Eksi 8 ile eksi 1'i çarptığınızda, eksi 8 ile eksi 1'i çarptığınızda ne yapar arkadaşlar? Evet, 8 yapar, artı 8 yapar. Bu durumda eksi 8 ile eksi 1'i toplarsanız ne olacaktır? Eksi 8 ile eksi 1'in toplamı eksi 9 yapacaktır. A'yı B'ye bölelim. Eksi 8'i eksi 1'e bölelim yani. Bu durumda ne yapacaktır cevabımız? Denizli eksinin eksiye bölümü artı olduğu için.
12. sorumuzda devam edelim. Evet, 12. sorumuzda işlemin sonucun toplama işlemine göre tersinin diyor. Öncelikle işlemimizi yapalım. 4 kere 2 8, 8 kere 1 8. Şimdi 8'i bulduk. İşlemin eksisine artısına baktığımızda 2 tane eksi artıya dönüştü. Bir tane eksimiz kaldı. Eksi 8 toplamaya göre tersi nedir? Artı 8. Toplamaya göre tersinin çarpmaya göre tersiyle. Bunun çarpmaya göre tersine 1 bölü 8. Çarpmaya göre tersiyle 1 bölü 8 sayısının toplamı nedir diye soruyor. 1 bölü 8 ile 1 bölü 8'i topladığımızda 2 bölü 8 yapar arkadaşlar. 1 bölü 8, 1 bölü 8 daha 2 bölü 8. Şıklarda yok. 2 bölü 8'i sadeleştirdiğinizde neyi bulursunuz? 2'ye bölün. Bakın sadeleştirelim. 1 bölü 4 olarak Bursa şıkkını bulacaksınız. Bir sonraki sorumuzda devam edelim. Evet, A, B ve C'nin değerleri verilmiş. İşlemde yerine koyalım diyor. 4 çarpı eksi 5 ile başlıyoruz. Bakın A yerine eksi 5 yazdık. 4 çarpı eksi 5 ne yaptı? Eksi 20 yaptı. B ne yapıyor arkadaşlar? 3 çarpı B eksi 4'tü. Eksi 12 yaptı. C ne yapıyor? 5 çarpı eksi 6'dan eksi 30 yapıyor. Şimdi işlemimizi yaptığımızda eksi 20 eksi eksi 12 eksi eksi 30. Şimdi bu iki eksi artıya dönüştü, artı 12 oldu. Bu iki eksi dönüştü, artı 30 oldu. Bakın eksi 20'miz burada var. 30 ile 20'yi çıkarttığınızda 10 yapar. Artı 12 daha. 10, 12 daha ne yaptı? 22 olarak bulundu. Cevabımız C şıkkı olarak bulunacaktır. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz mutlak değer için pardon köşeli parantez var. Önce köşeli parantezi yapalım. Bakın 4 kere 3 12. Nasıl 12? Artı 12. Artı 12'nin önünde bir tane eksimiz var. Şuradaki eksi. Bir tane de eksi 4 var. Eksi 4 ile eksi 12 yan yana geldiğinde bakın işaretler aynı olduğu için eksi 16 yapar. Köşeli parantezin içi eksi 16 çıkıyor. Şimdi eksi 16'nın önünde eksi var ve burada da eksi 5 var. İki eksi yan yana geldiğinde artı 16 yapacaktır. Eksi 5 de burada ve 16'dan 5 çıktığında cevabı 11 olacağını ve artı 11 olacağını fark etmişsinizdir. Artı ve eksiler yan yana geldiğinde çıkarılır. Büyük olan işareti alınır. Evet, şimdi gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzun konusu en büyük negatif çift tam sayıyı ve en büyük pozitif iki basamaklı çift tam sayıyı yukarıda verilenlere göre yapalım diyor. Evet arkadaşlar, şimdi en büyük negatif çift tam sayıyı yazalım. Şimdi negatiflerde sıfıra yakın olan sayı en büyüktü. Çift olanı ise nedir? Eksi 2'yi alabilir misiniz çift olarak? Evet. Eksi 2. En büyük pozitif iki basamaklı. Bakın iki basamaklı diyor. Çift tam sayı nedir? En büyüğü 99. Normal en büyük sayımız iki basamaklı. Çift dediği için 98'i alalım. En büyük pozitif iki basamaklı çift sayı 98. Şimdi sorumuza gelelim. Ne diyor? 98 pardon.
A yerine eksi 2 yazdık. Eksi 2 bölü 98 çarpı 7'nin karesi yani 49. 49 ile 98 sadeleştiğinde 2 kalır. 2'yi 2'ye böldüğümüzde cevap 1'dir. Ama eksi var burada. Eksinin artıya bölümünden dolayı cevap eksi 1 A şıkkı olarak bulunacak. Evet, bir sonraki sorumuz, dördüncü sorumuzda devam edelim. Dördüncü sorumuzda A yerine eksi 3, B yerine de eksi 5 alarak işlem yapacağız. Eksi 3 ile eksi 5'i çarptığımızda ne yapar gençler? Eksi 3 ile eksi 5 çarptığımızda şuradan başlıyoruz. 3 kere 5 15 artı 15 bölü 3 eksi 3 ile eksi 5 topladığımızda eksi 8 yapar. Bölü. Yan tarafa geçtik. A'yı B'ye bölüyoruz. Bakın eksi 3 bölü eksi 3 bölü eksi 5 burada. A'dan B'yi çıkarttığımızda eksi 3'ten eksi 5'i çıkarttığımızda şuraya çıkartayım. Eksi 3'ten eksi 5'i çıkarttığımızda burası artı 5 olur ve cevap buradan 2 gelir. Şimdi şu işlemi yapalım önce size. 3 bölü 5 eksinin eksiye bölümü artıdır. 3 bölü 5 çarpı, bakın 2 bölü 1 bu. Bunu ters çevirdiğimizde 1 bölü 2 yapar ve 3 bölü 10 olarak aslında bu işlemi buluruz. Şimdi bölme işlemine gelelim. Birinci ifade aynen alınır. Eksi 15 bölü 8 çarpı, bakın burada bölme vardı. Çarpı bulmuş olduğumuz 3 bölü 10'u ters çeviriyoruz. 10 bölü 3 yazıyoruz ve işlemimize kaldığımız yerden devam edelim. Bakın 3, 15 ve 3'ü öncelikle sadeleştirirsek daha kolay işlem yapacağız. 3'ü 3'e böldük 1, 15'i 3'e böldük 5. Şimdi burası ne yapacaktır? 10 çarpı 50'den, pardon 5'ten 50 bölü 8 yapacak ve işaretimiz eksi. Şimdi şıklarda yok. Sadeleştirelim. 2'ye böldüğünüzde 25 bölü 4 yani eksi 25 bölü 4 C şıkkı olarak bulacaksınız. Beşinci sorumuza geçtiğimizde yine A ve B yerine değerlerini yazarak bir işlem yapmamızı istiyor. Bakın 3 eksi açtık parantez eksi 3 A yerine eksi 2 yazıyorum. Bunu köşeliye çevireyim daha rahat anlayın. Eksi 3 B yerine ne yazıyorum? Eksi 1 yazıyorum. Köşeli parantez gibi yapalım işlemimizi. Şurası ne yapar? 3 kere 2. 3 kere 2 ne yaptı arkadaşlar? Artı, artı 6 yaptı. Burası ne yaptı? Eksi 3 ile eksi 1 çarptığımızda artı 3 yaptı. Ve burası 6 ile 3'ü topladığımızda 9. 3 eksi 9'dan cevabımız eksi 6 olarak Denizli şıkkını buluruz diyebiliriz. Evet, bir sonraki sorumuz 6. sorumuzda devam ediyoruz. Köşeli parantez var. Köşeli parantezin içini yapıyoruz. Üslü sayılar geldi. 4'ün karesi ne yapar? 16 yapar. 4'ün karesi 16. Eksi 4'ün karesi 16 artı 4'ten ne yaptı parası? 20. Köşeli parantezin içi 20 eksi önünde 18 var. Çarpı 3 var. Bakın öncelikle 20 çarpı 3'ü yapıyoruz. 60 yapıyor. 18'den 60 çıktığında işlemimiz eksi 42 olarak negatif sayı bulunur. Bir sonraki sorumuz 7. sorumuzda devam edelim. Evet.
7. soru 2000, bakın güzel bir soru. 2019'dan 7 çıkıyor. 7'den 2019 çıkıyor. Bu nedir? Şöyle yapalım. 9'dan 8 çıktı. 8'den 9 çıktı gibi bir şey aslında. Bunlar hep aynı mantık olur. 2009'dan bir 7'yi çıkarıyor. Ben şöyle anlatayım. Bir büyük sayıdan küçük sayı çıktığında A oluyor. Küçük sayıdan büyük sayı çıktığında ne olur arkadaşlar? Eksi A olur. Dolayısıyla artının eksiye bölümünden cevap eksi 1 olur. İşlem yapmadan bulabilirsiniz bunun cevabını. Evet, 8. sorumuza devam edelim. A yerine eksi 3, B yerine eksi 4 yazarak yine bir işlemimiz var. Yapalım. Eksi 4, eksi 4. A yerine ne yazıyoruz? Eksi 3'ü yazıyorum. Eksi 3'ü. Eksi 3, B yerine eksi 4'ü yazıyorum. Eksi eksi 2. Evet, işlemimizi yapmaya başlayalım şimdi. Burası artı 12 yapar. Burası artı 12 yapar. Eksi ile eksiden pardon 14 yazdık. 12 yapar. Arkada da bir tane artı 2'miz var. 2 eksi yan yana geldiğinde bakın artıya dönüşüyor. Burada da 3 kere 4 12 olarak bulundu. 12 12 daha 24, 24 2 daha 26 olarak C şıkkını buluyoruz 8. soruda. 9. sorumuza baktığımızda öncelikle bakın çarpma işlemini yapmamız gerekiyor. Kare ve daireyi çarpmamız gerekiyor. İşlemleri yaparsak en küçük sayı bulunur diyor. Mutlaka denemek zorundayız. Bakın ne yapıyoruz? Kare ve daireyi çarpıyoruz. Üçgeni ekliyoruz. Şurayı yapalım. Burası kaç yapar? 5 kere 2 10. Eksi 10. Eksi 10 ile eksi 8'i toplarsak eksi 18 yapar. Bu sorunun A şıkkı bu. B şıkkı burası ne yapar? 8 kere 2 16 artı 16. Artı 16 ile 5'i toplarsak cevabımız 21 yapar. C şıkkına bakıyoruz. Eksi 40. Çarpmayı önce yapıyoruz. Eksi 40 ile 2'yi toplarsak eksi 42 yapar. 8 ile 2'yi çarparsak 16 olur. 16 ile 5'i toplarsak 21. Hangisinde en küçük olur diye sormuştu. C şıkkı eksi 42 en küçük olandır. Evet, 10. sorumuza geçtik. 10. sorumuz çarpma işlemi. Parantezli bir işlem var. Önce parantezli işlemi yapmadan önce şöyle yapalım. Ters işlem yapalım. Eksi 2 ile neyi çarparsak eksi 48 yapar? 24'ü arkadaşlar. Eksi 2 ile 24'ü çarparsak eksi 48 yapar. Köşeli parantezin içindeki sayıyı alalım. Eksi 3 a eksi 2 a eksi 2 bakın eşittir 24 çıkacakmış. Şimdi burada şöyle yapalım. Burayı görmezlikten gelelim. Şimdi kapatalım. Eksi 3'ten neyi çıkartırsak 24'ü buluruz. Şimdi bu işlemi yaparsak daha kolay, daha iyi anlayabilirsiniz. Ya da şu işlemi düzenleyeyim ben size bir saniye. Şurayı tekrar alalım. Bakın orada çıkarma işlemi var. Şöyle yapabilirsiniz. Eksi 3 eksi a Bakın burada eksi a yaptı. Bu eksi bunların işaretini değiştiriyordu. Artı 2 yaptı. Eşittir 24 yaptı. İşlemi düzenlediğinizde eksi 3 ile artı 2 eksi 1 yapar. Eksi a eşittir 24. Yapacağımız işlem eksi a burada dursun. Eksi 1'i diğer tarafa cebirsel ifadeler konusunda, denklemler konusunda göreceğiz. Eksi 1 diğer tarafa artı 1 geçer. 24 ile 1'i topladığımızda 25 ama eksi a. Peki a nedir? Eksi 25'tir. Bakın işaretini değiştiriyorum. Eksi a'yı normal a yaptığımda 25'i de tersine çeviriyorum. Yani burada yaptığımız işlem nedir? Eksi a eşittir. Şurayı düzenleyelim. Tekrar yazalım. Eksi a 25 bulduk. A ise eksi 25 yapar. Tersi olur. Bu durumda cevabımız C şıkkı olarak bulunuyor. 11. sorumuza geldik. ABC işleminin sonucunu soruyor. Bakın önce A'yı bulalım. 28'i 7'ye böldük. 4. Artının eksiye bölümü eksi 4. Eksi 4 ile artı 3'ü işleme aldığınızda A'yı ne buluruz? Eksi 1 buluruz. A'yı eksi 1 bulduk. Buradan A'yı eksi 1 bulduk. Şimdi B'ye gelelim. 32'yi 8'e bölüyoruz önce. 32'yi 8'e böldüğümüzde 4. Eksinin eksiye bölümünden ne çıkar? Artı 4 çıkar. Artı 4 ile 2'yi çarptığınızda cevap ne çıkacaktır? 8 çıkacaktır. B'yi de 8 bulduk. C'de eksi 3. Evet. Şimdi toplama işlemi var. Eksi 3 ile eksi 1'i toplarsanız eksi 4 yapar. 8 artı 8'i yanına getirdiğimizde işaretleri farklı. Çıkarma işlemi yaparız. Artı 4'ü yani Denizli şıkkını buluruz. 12. sorumuz, son sorumuza geldik. Bakın bu işlemi de yapalım. Eksi 5'in eksi 5'in eksi 5 eksiği. Bakın eksi 5'in eksi 5, şuradan şöyle parantez alayım. Eksi 5 eksiği ile demek artı 4'ün 3 fazlasının 4'ün 3 fazlasının çarpımı. Şimdi burasını yapalım önce. 4'ün 3 fazlasının çarpımını yapacağız. 4'ün 3 fazlası nedir arkadaşlar? 4'ün 3 fazlası 7. Şunu çarpacakmışız bu arada. Şurayı artı değil çarpma yapacağız. Neden? Çünkü bize soruda diyor ki eksi 5'in eksi 5 eksiği ile 4'ün 3 fazlasının çarpımı. Yani 4'ün 3 fazlası nedir? 7'dir. Bunu yapacağız. Şimdi eksi 5, burası 2 eksi yan yana geldiğinde ne olur? Artı 5 yapar. Artı 5 yapar. Topladığınızda artı 5 ile eksi 5'i ne yapacaktır? 0. 0 ile 7'yi çarptığınızda 0 olarak cevap Bursa bulunur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki testlerimizde yine devam edeceğiz arkadaşlar.